Başlıyoruz. Morgan'ımızı aldık. Ee, Support'uz. Yanımızda kim var? Jinx var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz tabii ki de. Çizmeyi şuradan alayım hızlıca. Ver bakalım mana çizmesini. W'muzu açtık. Şöyle yukarı alalım. Abi doğru oynarsak her türlü oynarız da. Vur onu abi. Güzel. Yetişmemiz lazımdı yoksa kaybolacaktı şeyi. Draven nerede abi? Akıllarda bir sürü soru var. Bu niye ittiriyor? Al abi onu da. Ben şuna bir W atayım. Şimdi Varus'u iki oldu döktü. Hayırlı uğurlu olsun, ne diyelim. Draven yeni geliyor. Ne yaptı bu, onu anlamadım ben. Bir şeyler yapmış da. Şunu alalım. Şuraya doğru bir W salalım. Q'yu açtıktan sonra daha rahat oynayabiliriz. Şöyle bir Q yer misiniz? Yediniz de. Jinx geride kaldı. Oraya oynayamayız. Jinx gel buraya kanka. Gözünü seveyim, gelsene. Tamam, güzel. Lan Q'yu var ya otomatik. Elimde öyle kalmıştı, o yüzden oldu. Tamam, burayı alıp çıkalım bence ya. Şurada hızlı bir base. Güzel. Draven kötü ya, şu ana kadar gördüm. Skill mikil de kaçırıyor. Bir şey de yapamıyor. Bu maçı kazanırsak iyi olur. Bu arada günde bir video gelecek bundan sonra. bin beş yüze bin iki yüz tamam. Rakip kayıp atayım. Nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Belki koridor başka koridora gider. Bir daha atalım. Zyra bir de hızlı ittirme yapıyor. Draven'ı hiç kastırmaya oynamıyor mesela. Biz bunu bir daha Q ile tutarsak keseriz. Bir de bunlardan önce beş olacağız. Rahat oynarız diye düşünüyorum. Şimdi buna güzel bir Q tutturursam keseceğiz bunu diye düşünüyorum da. Hadi be. Kanka biraz geri çıkman lazım. Varus bizde çünkü. Hadi be. Kestin mi oğlum onu? Umarım kesersin. Draven da keser. Tamam, geri doğru çıkması lazım derken Brand geldi. Ben niye öldüm ki? Çok saçma öldüm ben bu arada. Orada Jinx'i bekledim. Bir ihtimal keklerim şey yaparım diye de. Saçmalıkmış.
Yetişir miyim o Zyra'ya? Güzel abi. Şunu alalım. Bizim Jinx de gelsin bir yandan. Ultim açılacak şimdi. Ee, direkt Varus'u oynay-, e, şey oynayacağım Draven'a. Önde yakaladığım anda bitkinlik mitkinlik attım. Gerekirse sıçraya atacağım. Gel abi. Tamam, bu kadar. Böyle bir şey beklemeyeceğini tahmin ettiğim için böyle bir şey yaptım. Ama base atsam mı ya? Görüş mürüş de yok. Sıkıntı yaşar mıyız ki? Tamam, burayı da hızlıca alıyoruz. Tamam. Boş bir ulti. Kanka benim canım çok az ama. Ne yapsak? Şuraya doğru bir W salıyorum öncelikle. Hafiften geri doğru çıkıyoruz. Eri yiyeceğim. Belki ortadaki eriyi de yerim. Ama şu anlık gerek yok bence. Bir W salayım şuraya doğru. Şunu kıralım. Sonrasında kestik bence bunu. Kesemedik. Canlara bak. Güzel. Şuna bir E vereyim. Ya E vermeye gerek yok gerçi. Burayı hızlıca alalım. Base atalım. Takım da güzel başladı bu arada. Şurada base'imizi yapıştıralım. bir bir üç gayet güzel. üç bin yedi yüz golduz. Rakip A D C troll zaten. O belli oldu. Onun haricinde direkt Ejder'den görüşü alayım. İyi ki tam niye bunu alıyorum hiçbir fikrim yok. Şuradan Ejder'e doğru bir kayalım. Varus burada. Oynar mıyız ya? Oynarız aslında var ya. Lan Jinx gelsene. Güzel. Ama bu keser bilir bizi. Kanka ya. Niye öldük ki? Şuraya doğru W attım. Minyonlar fazla ilerlemesin diye sırf diye. A D C. Varus sıkıntı abi. Varus var ya. Direkt tek atabilecek bir kahraman. Akai öldü. Bizim Papi'nin hiç alakası yok Ejder'le. Bildiğim bizi sattı ya. Teemo'ya o kadar gitti, bize bir kere gelmedi herhalde. Ne yapmaya çalışıyor ben de bilmiyorum.
Sohbetim açık mı benim? Açık. Şuradan bir görüş çakalım öncelikle. İkisinin arasından geçti. Şu Zyra var. Acayip sıkıntılı bir eleman. Tamam, güzel hasar yedi. Şimdi Varus her an bize gelebilir gibime geliyor ama. Şuradan görüş de alamıyoruz. Ne yapsak? Ulti gelecek. O ikisini ultiyle tutarsam bence Jinx kesebilir. Gayet güzel abi. Ya ultine ne kadar saçma bir ultiydi o. Ben biraz boşuna öldüm gibi. Sıçrayı atamadım stun'dan dolayı. Bak Varus yine geldi. Poppy geliyor ama. O Varus kastı. Sıkıntı yani altı bin yüz gold. Jinx de kastı ama o direkt tek atabilecek bir kahraman. Akali ne durumda abi? Mid'e çok vurdurdu çünkü. Teemo'ya bakıyorum. Riven'a ezilmiş bildiğin. on beş saniye sonra ultim gelirse oynayacağım ben burayı bu arada. Güzel. Draven nasıl çıktı ya? Saldırsana. Niye saldırmıyorsun? Niye çıkıyorsun? Bu ne? Bu ne? Şuradan bir görüş. Ben burayı hızlıca ittirip direkt kuleye vuracağım. Veya gidip maviyi alayım. Eyvallah. Maviyi de aldık. Yukarı doğru bir gideyim. Biraz takılalım yukarıda. Hadi. Sıçrası varmış da. Öldük mü lan? Öldük. Abi. Varus kesti bizi kaç kere ya. Bu eleman kasınca takımda herkese tek atabilir bu arada. Poppy hariç. Riven yine kesti bunu. Poppy ona gitti de. O çıkabilir bence oradan. Hayret kesti. bin yedi yüz gold lazım. Midi ittireyim mi? Yok ya. Yukarı doğru gideyim ben bir. üç kişi döndü oraya çünkü. Geri çekil attım ona. üç kişi ona gidiyor çünkü. Hızını aldı. Benim ultim geliyor. Ölme lan sakın.
Görüşürüz. Şimdi Zarya'yı da keseceğim bu arada sanırım. Skill'lerimin gelmesi şart. Güzel. Ben kesmiştim normalde de. Çaldı biraz. Şurayı hızlıca ittireceğim. Sonra base'imi atacağım. Aha. Var ya, az kalsın gidiyorduk. Gömüyordu Draven bizi. Ben base'imi atayım en iyisi. Hmm, mana yok ki. Mana olsa belki bir şey yapardım. Ya beyinsiz papi, artık çık şuradan. Bak ejder var, ejder. Ejder var, sürekli Teemo'nun orada yatıp kalkıyor ya. Teemo da sanki çok iyi durumdaymış gibi. Adamın goldu neredeyse bende aynı o kadar gitti adama. Buna rağmen şey yani. İyi bir durumda değil. O kadar gittiysen ve iyi durumda değilse o adamda bir sıkıntı var abi, gitme. Bize geldi mesela. Bak Jinx'in durumu da iyi, benim durumum da iyi. Hadi bize gel diye zorlama ama sürekli orada olma. Ya abi. Tamam, bunu yavaşlattık, bu ölecek. Onu yolladı. Umarım ejderi çaldırmazlar. Herhalde çaldırmaz. Canı az ama. O. Brandon ultisi yok sanırım. Ben gideceğim aşağıda farm yapacağım. Şu anda kasmaya ihtiyacım var. Takıma hiç güvenmiyorum. Önce yaratığı çıkartayım. Sonra onun farmını alayım. Sıçramla şeyim var zaten, bitkinliğim. Oo, ben Riven'ı peki birebir de keser miyim? Her türlü keserim. Çakala bak ya. Güzel. Gayet güzel. Hızlı bir base atayım bari. Az kalsın gidiyorduk bu arada. Ama sanırım bende kimse yok. O yüzden burayı ittirip öyle base atmak daha mantıklı olabilir derken sıçrama attım. Horus bizdeymiş abi.
Şurada base'imi yapıştırayım. Ölürsek de kim sağ kim selamet. dört altı sekiz dokuz bin iki yüz gold güzel. Daha da iyi bir kıvama geleceğiz. Zamanı var. Sanırım şu yukarıyı tutmaya gideceğim. Draven orada ittirme yapıyor. Güzel abi. Bir dakika orayı hasara bak. Sağlam hasarı var. Manam var da. Can yok ya. Ultin yok muydu be Jinx? Güzel. Gayet güzel. Kafayı yedi ultisine. Oyna ona. Mis gibi. Şu Varus'a döneceğim de o beni kesebilir. Ya abi. Kes onu bari. Güzel. Onu da kes. Şimdi bir kere daha vursa keser de. O da ona bir kere vursa o da onu keser yani. bin üç yüz gold lazım. Bunu aldıktan sonra Zhonya'mı çekeceğim bu arada. Şunu satsam mı ya? Sat ya. <clears throat> Zhonya'mı da alayım. Bence baron yapılabilir aslında ama bizimkiler ölürse giremeyiz. Şu maviyi alsın papi. Ben Pink Totem'e bir geçeyim. Rakipte bir tek Varus iyi. Onun harici hepsi kötü. Riven'da hariç. İkisi iyi işte. Teemo orayı mayınlasın. Ben buraya bir W atayım. Şöyle bir Q atayım. Yukarıyı farmlayayım. Mavim doldu zaten. Şunu da alalım. Bir W daha bunun işini çözer. Bitkinlik olsa burada Draven'a kesin oynardım da şu anda biraz daha safe oynayacağım. Çıkartmayalım onu. Hadi be. Baron'da görüş var değil mi? Var. Çaktırmadan alırlar mı alırlar, hiç uğraşamayız. Niye herkes bir anda aşağıya döndü? Çünkü Baron'a girmiş, gireceklermiş.
Tamam. Ultiyi kaçırdı bu arada o. Onu yakalarsam kestireceğim. Ya Akali gelsene. Bildiğin ölmemi bekledi o. Riven Ejder'de mi? Sanırım Ejder'de o. Hadi be. Bir kişi benimle oynasa süper olurdu. Ama o her türlü alacaktı işte. Kestiler onu da. Baronumuz da var. Ejder'i kaptırmasak iyiydi bu arada. Oh, Jinx'e bak. Oldu Jinx oldu. Ben de Rylai'nin kristal asasıyla yavaşlatma verdikten sonra bu her türlü toplar. on iki bin golduz. Tamam. Güzel. Sadece kuleyi vur abi. Kuleyi açarsa süper olur çünkü. Keserler onu da aslında ama. Direkt çekildi. Varus tek başına tutabilir mi acaba? Tutamaz gibime geliyor. Ama doğacaklar var. Riven falan doğacak. Oradan Teemo'yu falan çıkartmayabilir rakip. Ben şurada biraz farm yapayım ya. Sonra maviyi alayım. Şuradan bir mavimizi çekelim. Mavi şart abi. Ne oluyor orada? Zamansız öldü ya. Tamam, bunu da çıkartmayalım buradan. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Şuradan bir pink totemle görüşümüzü çekelim. Şu üstü ittirmeye oynayalım bence. Jinx Zyran'ı arkadan kapatacak. Tamam, bu çık çıkamaz buradan. Sıçrasını da aldık. Akali cengaver gibi önden gitsin. Abi çok hasar yedim. Bir yandan çok hasar yediğim için şey yapmaya çalıştım. Şuradan canımı doldurayım biraz. Jinx'e yetişeceğim. Güzel. Sıçrasını aldık en azından. Ölme lan.
Lan bıraktı, canımı doldurayım değil mi? Kademe alalım seriden. Mavim var zaten. Bunu alıp hızlıca base atarım zaten. Şimdi oyun bitti sanırım. Bunu çaldırırsak bitmez de. Çaldırmazsak bitti. Şuradan bir gidelim hızlıca. Bir kişi çıkarsam bile yeter bana. Takıma da yeter. Ölmeden ama. Oo. Rahatlama seansı gibi. Gitmeseydi onlar süper olurdu ya. Geliyorlar. Ama Zonya'mda olursa o Riven'ı keserim var ya. Buradaki farmları ön tarafa gö- göndermiyoruz. Mis gibi yolumuza bakıyoruz. Ama şu anda bir mavi şart bana da. Mecbur Zonya'ya bastık. Şu tarafa bir W atacağım. Şu rakibin mavisini alıp base atıyorum. Rabadon'u aldım zaten. Riven öldü ama onlar tuttu ya. Baron'u alırsak anca tutamazlar. Umarım takım satmaz. Takım satarsa G G olabilir çünkü. Şunu da yapıştırayım. Hızlıca gideceğim oraya doğru. Tertemiz aslında şu anda Baron'u alıp kazanacağız. Gelseler direkt hızlıca alırız. Akali geliyor. Aha öldüler. Tahmin ettiğimiz oldu. Varus çıkartmaya oynayacağım bir şekilde. Şu Teemo'nun şey yapması lazım. Full mayın döşemesi lazım ki yaklaşamasınlar bile. Gözüm Varus'ta. Ben Varus'u çıkartırsam Baron denemezler bile. Şimdi direkt buraya dönecek. Her şeyimi attım. Tamam. O öldüyse sıkıntı yok da ölmedi mi cidden? Ölmedi. İşte şimdi sıkıntı var demektir. Girerlerse sıkıntı. Poppy yetişir herhalde ama ya. Baron'a kaç tane işaret attım. Hiçbir şekilde girmediler yani.
Varus sattı bu arada. O da öldü. üçte üç attı. Güzel. Hiçbir şekilde Baron'a giremezler şimdi. Anca bir iki kişiyi kesip öyle. beş, dokuz, on beş. Oha, adamlar orayı tutana kadar bizimkiler Baron'u alacak. Ben gideyim maviyi alayım. Maviyi aldıktan sonra seri seri W atıp oyunu bitiririz zaten. Şuradan bir geçelim. Maç kesin bizde gibi ya. Hiçbir şekilde kazanacaklarını düşünmüyorum rakibin. Şunu almama gerek yok. Hızlıca midden oynayacağım. Rakibe bayağı bir dürteyim. Bitirelim artık. yirmi iki dakika olmuş yani. Biraz gereksiz uzadı. Hadi. Ulan Zyra ne kadar gıcık bir kahramansın. Brand'e bak sen. Ulti salmaya çalışacaktı. Güzel. Bir şey diyeyim mi? Sanırım bitti oyun. Aynen öyle. Bakalım bize bir şey vermiş mi? Bayağıdır Morgana oynamıyordum bu arada. Arada böyle Morgana atarız ama sürekli atmayacağım. Devam et. Elması yine çıktık. Düşmüştük. M V P kimde? Jinx'te on dört altı on bir. Güzel. Bize bir şey vermemiş mi harbi? Neyse. Herkese iyi seyirler.